Senin yerine nikahta rolünün olduğunu öğrenirse. O zaman, o zaman düşün ne yapar? Aman Tanrım. Şimdi ne olacak?
Alo. Alo hala. Hala.
Ne oldu Simar?
Ah, hiçbir şey yenge. Teşekkür ederim.
Hı hı. Burada şüpheli bir şeyler dönüyor. Neler olduğunu mutlaka öğrenmeliyim.
Benden başka ne saklıyorsun? Arkamdan başka neler çeviriyorsun abla? Bana her şeyi anlat abla. Neden yavaş yavaş zehirleniyorum söyle bana. Beni öldürmek istiyorsan hemen öldür.
Çamla. Koşullar öyle kötüydü ki.
Biz çaresiz kaldık.
Çaresiz mi? Bütün bunları neden yapıyorsun? Neden? Ne gerek vardı?
Camna, sana söylemek istedim ama...
Ama sen bana söylemedin çünkü, çünkü öğrenirsem seni diri diri yakarım sanıyorsun. Evde sabit telefon var abla. Ve zaten dışarıda az çıkıyorsun. Peki neden bu cep telefonunu satın aldın? Hem de bana haber vermeden. Bugüne kadar sen ve tüm aile üyeleri benim iznim olmadan hiçbir şey yapmadınız. Ama hayır, artık sizin için önemli değilim ki. Kimse benden bir şey isteme ihtiyacı hissetmiyor bu evde. Bileğime raki bağladın abla. Bugün kardeşinin bileğine raki bağladın. Ve bugün o kardeşine yalan söyledin. Artık anlıyorum. Yavaş yavaş her şeyi anlıyorum.
Tanrı'ya şükürler olsun. Camna sadece cep telefonuna kızmış. Ama o olmadan Simar ve Rolly ile nasıl, nasıl konuşacağım?
Saat çok geç oldu. Ve hiçbir şey yemedin. Biraz yemek ye.
Aç değilim dedim.
Neden öfkeni yemekten çıkarıyorsun? Çok çalışıyorsun. Yemek yemen gerekiyor. Bak, öfkelisin biliyorum. Ama o zaman öfkeni benden çıkar. Lütfen yemeğini ye. Aç karnına düzgün uyuyamazsın.
Belki de asla doğru düzgün uyuyamayacağım Simar. Ayrıca şimdi uyumak istemiyorum. Burada oturup bütün gece çalışacağım.
Beni aldattın. Beni kandırdın sen. Anladın mı? Artık söylenecek hiçbir şey kalmadı, anladın mı beni? Belki de asla doğru düzgün uyuyamayacağım.
Yine de bir kez daha dene. Bu senin hatandı Simar. Ama o kendini cezalandırıyor. Onu bu şekilde incitmeye hakkın yok senin.
Aç değilim dedim.
Üç gün önce bu ayın beşinde Delhi'de bir programdaydı. Adı neydi? Çakdumdum. Orada dans etti.
Tanrım lütfen. Benim hatamdan dolayı onun kendini cezalandırmasını engelle.
Simar, Prem çocukken çok yaramazdı. Tören tepsisine konan tencereden sade yağ çalardı her zaman. Masal dinlemeyi çok sever ve hep dinlerdi. Bu yüzden onun için endişeleniyordum ben de. Başına bela açar diye. Ama Karuna yengen de Sankalp için endişelenirdi. Çünkü o da hiç yaramaz değildi. <laughs>
Tören için gereken her şey burada. Ama Hindistan cevizini hiçbir yerde göremiyorum.
Hindistan cevizi yok mu? Bu evde o kadar insan var. Ama Hindistan cevizi olmadığını sadece Rolly fark etti. Rolly, tören adetlerini biliyor musunuz?
Evet. Sade yağ da konur ve bir de tatlı yapılır.
Bu kızın çok yaramaz ve aklı havada biri olduğunu düşünürdüm. Ama kültürlü ve aynı zamanda zeki de görünüyor.
Rolly kızım, tören hakkında bu kadar çok şeyi nereden biliyorsun sen böyle?
Ablam anlattı. Ayrıca biz Vrindavan'da her yıl bu töreni yaparız.
Rolly Divedi adına bir posta var.
Rolly için mi? O burada değil ama bana verebilirsin. Ben onun annesiyim.
Tabii olur. Burayı imzalayın lütfen.
Ver bana. Dinle. Rolly'ye bir mektup geldi. Kim olduğuna bakar mısın?
Şiri, Satyasai Üniversitesi mi?
Rolly giriş sınavını geçti. Bu gerçekten çok ünlü bir üniversite.
Böyle güzel bir haberi, böylesine hayırlı bir günde duymak harika.
Bunun anlamı Rolly de yanımızdan gidecek.
Aa, endişelenme Mina, giriş sınavı çok zor. Ve Rolly'miz o sınavı geçti. Sonuçta o kız benim kızım, değil mi? Öyle değil mi? Benim kızım.
Gördün mü anne? Sadece gelinim değil. Küçük kız kardeşi de çok kültürlü ve çok da zeki bir kız. Hı?
Beraber ne kadar güzel görünüyorlar, öyle değil mi? Şuna baksanıza, birbirleri için yaratılmışlar.
Aynen öyle.
Çok haklısın Pari. Bazen aşıklar birbirlerine kavuşamazlar. Ama aşkları asırlar boyu dilden dile dolaşır. İnsanlar onlara örnek gösterir. Ne olmuş kavuşamazlarsa? Aşk aşktır sonuçta. Aşk tüm bu kalıpları ve düşünceleri aşan bir şey.
Simar, ne oldu? Neden bu kadar üzgünsün? Annem bize eski aşklardan söz ediyordu. Sen ve Pirem'den değil. <laughs>
Uma?
Tabii siz kavuşamayan aşıklardan olamazsınız. Çünkü siz ikiniz evlendiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.